Evet arkadaşlar, şimdi sizlere 4000 yıllık Türk zeka oyunu olan Mangala'yı tanıtacağız. Mangala 5 yaş üzeri çocukların da oynayabileceği, yetişkinlerin de oynayabileceği çok keyifli bir oyun. Akıl, strateji ve zeka oyunu. Burada 6 tane yuva var. Her yuvada 4'er tane taş var burada gördüğünüz gibi. Burası rakibin kuyusu, burası benim kuyum. Burası benim yuvam. Burası da rakibimizin yuvası. 4 tane kuralımız var bu oyunda. Ben şöyle göstereyim kuralları. Herhangi bir yerden alıyoruz. Aldıktan sonra buraya koyuyoruz. Aldığımız yere bir tane koyuyoruz. Sağ tarafımıza doğru. Her oyuncu sağ tarafına doğru böyle devam ediyor. Bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya. Ne yaptık? Aldığımız kuyuya bir tane koyduk. Boş bırakmıyoruz. Sağ tarafa doğru 1, 1, 1. Dördüncü taşım buraya geldi. İkinci kural. Eğer son taşım kendi yuvama gelirse bir oyun daha kazanıyorum. Buradan aldım. Ve ikinci hamle bende olduğu için tekrar buradan aldım. Hepsini alıyorum. Bir tane buraya koyuyorum. Sağ tarafa doğru kendi yuvama koyuyorum. Koydum, koydum, koydum. İkinci kural gösterdim. Şimdi üçüncü kural, rakibi çift yapacağız. Şimdi çift yapabiliriz. Ben oyunu gösterdiğim için ben devam ediyorum. Buradan aldım. Şimdi rakibim burada 5 tane taşı var. Ne yaptım? Buradan hesapladım. Burada benim de 5 taşım var. 1, 2, 3, 4, 5. Son taşım rakibi çift yaparsa ne yapacak? Ne yapacağım? Hepsini ben alacağım. Aldım buradan. Bir tane bıraktım buraya. Buraya bir tane, buraya bir tane, buraya bir tane. Rakibim 5 taşı var. Son taşım rakibimin taşını çift yaparsa bu kuyudaki taşların tamamını alıp kendi yuvama koyuyorum. 6 olur, 2 olur, 4, 5, 4, 6, 8, 10 çift sayı yapacağız. Burayı yaptık. Üçüncü kural ne yaptık? İlk kural, aldığımız yere bir tane koyup devam ediyoruz. İkinci kural, kendi yuvamıza gelirse bir daha oynuyoruz. Üçüncü kural, rakibimizi çift yapıyoruz. Dördüncü ve son kural. Şimdi şöyle bir oyun olsun. Boş kuyu kuralı. Bazıları buna tilki kuralı da diyor. Şimdi sıranın bende olduğunu düşünerek dördüncü kuraldan bahsediyorum. Burası benim yuvam bu sıra. Burası da boş kuyu. Eğer ki şuradan aldım. Burası boş kuyu bak. Boş olması gerekiyor. Buradan bir tane aldım. Yani buraya bir bıraktım. Buraya bıraktım. Buraya bıraktım. Eğer ki son taşım kendi sıramda yine boş bir kuyuya gelirse rakibin bu kuyumun karşısındaki taşların hepsini alıyorum. Rakibimin taşlarını alıyorum. Kendi kuyuma koyuyorum. Tekrar gösteriyorum. Şimdi şuradan bu kural net anlaşılsın. Buradan aldım. Şimdi kendi sıramda boş kuyu var. Fark etmez. Bugün burası var. Yarın başka bir yer var. Buradan aldım. Son kuyumdan bir tane buraya bıraktım. Bir tane buraya, bir tane buraya. Elimde bir taşım kaldı. Bu bir taşı kendi yuvamdaki son Son taşımı boş kuyuma koyduğum için karşısında ister 10 tane olsun ister 20 tane olsun ne kadar taş varsa hem bunu hem de bunu alıp buraya koyuyoruz. Bu şekilde bir oyun. Oyunumuzu tekrar kısaca hatırlatalım. Şimdi buradan aldık. Aldığımız yere birinci kural. Aldığımız yere mutlaka bir tane bırakıyoruz. Sağ tarafımıza doğru devam ediyoruz. İkinci kural. Son taşımız buraya geldiği için ne yaptık? Bir oyun daha oynuyoruz. Şurasını 5 yapalım. Göstermek anlamında. Şimdi burası 5 veya 7 olsun. Tek sayı. Sıranın bende olduğunu düşünelim. Devam ediyoruz. Rakibimizi çift yapacağız. Buradan aldım. 3 taşım var. Birini buraya bıraktım. Birini kendi yuvama, birini buradan buraya koydum. 8 taş oldu. 8 çift sayı olduğu için ne yaptık? Hepsini alıyorum ve buraya koyuyorum. Ve bir de şöyle bir şey var. Diğer bir kuralda bahsedeyim. Onu da aklımıza gelmişken. Şöyle bir yığınla taşımız var. Bu kısa, bu farklı bir şey. Buradan ben oyun hamlesi bende olduğunu düşünelim. Burada ne yapıyorum? Ben sıranın bende olduğunu düşünerek aldığım kuyuya bir tane koyuyorum. Kendi kuyuma koyuyorum. Koydum, birer tane koyuyorum. Böyle koyduk, koyduk. Şimdi buradan döndüğümüz zaman taşımız fazla olursa rakibimizin kuyusuna taş atmıyoruz. Buradan geldim böyle. Buradan rakibimi attım ama buraya bu taşı atmayıp buradan devam ediyoruz. Unutmuyoruz bunu da. Yine kendi kuyuma yetişti. Son taşım yine rakibimiz ne yaptı? Çift yaptığı için 2, 4, 6, 8, 10, 12 fark etmez. Burada bu şekilde. Böyle devam ediyoruz. Ve oyunumuzu böylece tamamlamış oluyoruz. Birazdan Reyyan'la tekrar farklı bir oyun oynayacağız.